Merhabalar, selamlar. Evet, düşünmek. Düşünmek dediğimiz insanın üst beynin aktif olarak kullanılmasıyla kazanılması gereken bir alandır. Burada gerçek düşünce prefrontal kortekste sorgulama, analiz, yaratıcılıkla başlar. Ve bu alanlara soru sormak çok önemlidir. Düşünme, muhakeme dediğimiz olayı oluşturur. Bu da bilinçli farkındalık dediğimiz alanın içine girer. Mizaç, mizaç element ilişkisi, duygularımızla hayatımızı tepkilediğimiz alanlar içerisinde hangi mizaçla tepkilediysek bize onun duygusal nevrotik halini yaklaştırır ve yaşatır. Burada o zaman duygular düşüncelerin önüne geçiyorsa yaşadığımız korkular, öfkeler, stres, gerginlikler bizim düşünmemizi sağlayan beynimizi devre dışında kalmasıyla birlikte gelişir ve bununla düzensiz mizaç alanını bize yaşatır. Burada bizim kendimizce yapacağımız, gözlemlediğimiz ve gözlemleyerek kendimizce iç gözlemlerimizi, filtrelerimizi açarak yaptığımız gözlemci modunda olduğumuz anlarda düzenlemeye geçebiliriz. Otomatik bir refleksle değil, bilinçli seçimle, seçimlerimizin içerisindeki zihinsel özgürleşmemize girdiğimizde bedensel olarak da yansımasını seçtiğimiz alanın düzenlenmesinden sonra yaşarız. Peki bu seçtiğimiz seçimimiz bizim için bildiğimiz mizacımızın üzerine olursa nasıl ilerler, bilmiyorsak nasıl ilerler? Bilmediğimiz bir alanı geliştirmemiz de mümkün değil. Öncelikle anlamlandırmayı kendi bildiklerimiz, bilgilerimiz içerisinde seçeceğiz. Peki hissiyatlarımız, düşüncelerimizi etkileyen ve düşüncenin duyguyu etkileyen alanının bizim değişimlerimizin içerisinde gizli olduğunu bildiğimizde bunu tanımamız mümkün mü? Mümkün. Çünkü bu değişim alanlarını artık iyice gözlemleyerek keşfedebilir ve mizaçların basitçe hangi mizaçta olduğunu, sıcak mizaç mı, soğuk mizaç mı, dengelemesi için hangi sesi, hangi nefesi, hangi rengi, hangi beslenmeyi kendimize seçip alacağımızı keşfetme olaylarıyla daha da bütüncül bir alanda kendimize kazandırabileceğimizi de bilmemiz gerekiyor. Duygunun düşüncenin önüne geçtiği bu sistemde bedene de yansıdığı, fiziksel bedeni de yorduğu bu alanların bütününde kendimizi devre dışında kalan bu sistemi tekrar devre içine alıp kendi iç gözlemlerimizle büyüterek besleyebildiğimiz bir sistem var. Ayş Holistik Yaşam Modeli dediğimiz, bütüncül terapi, bütüncül danışmanlık ve bütüncül eğitimler dediğimiz bu alanda kendimizi şu doğal yaşam alanının içerisinde hemen bulunduğumuz her alanda kişilik, kimlik, iletişimlerimizde, ilişkilerimizde, rollerimizde sınırlarımızı tekrar gerçeklik alanıyla düzenleyip bunların içindeki kendimizce yapacaklarımızı düzenleyebiliyoruz. Peki kıymetli dostlar, bu düşüncenin getirdiği algıların tekrarıyla olan o düşünce sürecini Hangi şekle kendi içimizde neye doğru yönlendirelim ki biz arzu ettiğimiz sıhhatli zinde hali, dengeli hali, iyi iletişim, etkili iletişimleri, ilişkileri kazanalım? Neye ihtiyacımız var? Birinci sorumuz bu. Peki ben hangi mizaçtayım? Bunun için ikinci soru geldi. Peki bu mizacımı nasıl tanır ve yönetebilirim? Üçüncü sorumuz geldi. Duygusal nevrotik halimizin bizi etkilediğini söyledik ya. Bu mizacı bildiğimizde ve öğrendiğimizde nasıl etkilendiğimizi de kendimizce göreceğiz. Kendimizi çok içe çekmişsek, çok dış sosyallik içerisinde sürekli aktif haldeysek, bunların ikisinde de bir sorun var. Sorunu düzenleyebilmek, duyguların, düşüncelerin bilinçli farkındalıklarıyla dengeye girebilmek, yine bunların filtre sistemini zihinsel özgürlükle, bedensel özgürlükle nötrledikten sonra düzene alabilmek, arınmalar zihinsel, bedensel yaptıktan sonra arkasından geliyor. Ve bu yaşamın içinde kendimize kendimizin verdiği en büyük hediyedir. Çünkü bu yaşam çok uzun değil, öyle sanmakla da yanılırız. Bu kısacık ömrümüzde kendimize yapacağımız bu farkındalık kulvarındaki kendi bilinçli farkındalığımızı seçimimizle yaşamak ve zenginleştirmek artık mizaç dengesi değişimi ve tanımalarıyla, danışmanlık ya da eğitim terapileriyle mümkün. Hayatımıza şimdi neyi almak istiyorsak kendimiz için onu alabilir hale geçip hemen onu kazanımda zenginleştirelim. Hoşça kalın, mutlu kalın kıymetli dostlar.